Evet, Çalıştay'ın ev sahiplerinden Afyonkarahisar İscehisar Mermerciler Dernek Başkanımız Sayın Muharrem Çakmak'la birlikteyiz. Efendim, Çalıştay'ı baştan sona kadar izlediniz. Öğle vaktine geldik. Birinci ve ikinci oturumlar konusunda görüşlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi Hayatımız Maden Çalıştayı'nın beşincisi düzenleniyor Afyon'da. Hayatımız Maden Çalıştayı sektörümüz için çok büyük bir avantaj ve fırsat. Çünkü sektörde biriken sorunlar burada tartışılıyor, masaya yatırılıyor. Devlet erkanı, bürokratlarımız da burada hepsini buluyoruz ve sektörün sorunlarına burada çözüm arıyoruz. Hayatımız Maden Çalıştayı çok yararlı. Yani birinci oturumu da ikinci oturumu da şu ana kadar oldukça yararlı ve verimli bir çalıştay oldu.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.